El-Fethu'r Rabbani ve'l Feyzu'r Rahmânî. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Sohbetleri. Yedinci Sohbet. Sabır.
Bu konuşma Hicretin beş yüz kırk beşinci yılında Şevval ayının on yedinci pazar günü dergahta yapılmıştır.
Allah'ım, senin salat selamın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ashabına olsun. Bize sabırlar ihsan eyle. Ayaklarımızı hak yoldan ayırma. Bize lütuflarını bol eyle. Bu lütuflarına şükretmemizi de nasip eyle. Ey ahali! Sabrediniz, metin olunuz. Zira dünya hayatının tamamı afetlerle, musibetlerden ibarettir. Afetlerle musibetlerden hali olan bu hayattan başkasıdır. Hiçbir nimet yoktur ki onun yanı sıra mutlaka bir ukubet, ceza bulunmasın. Hiçbir meserret, sevinç yoktur ki muhakkak onunla birlikte bir keder, üzüntü bulunmasın. Hiçbir genişlik yoktur ki onunla beraber mutlaka bir darlık mevcut bulunmasın. Dünyayı hayatınıza verin. Meşru ve helalinden olmak şartıyla ondan nasibinizi alın. Meşruiyet, yani yapılan işin şeriata uyması ve helalinden olması, dünya nimetlerine nailiyet hususunda tek yol ve tek ilaçtır.
Ey oğul! Müritlik mertebesinde bulunduğun müddetçe kısmetindeki rızıkları şeriat, meşruluk eliyle al. Kazançlarının meşru ve helal olup olmadığını şeriat hükümleriyle karşılaştır. Helal olduğu takdirde al. Has kişiler ve sıddıklar mertebesine erdiğin zaman kısmetlerini manevi emrin eliyle al. Rabbine kavuşanlar ve yakın olanlar derecesine ulaştığın zaman ise İzzet ve celal sahibi Allah'ın fiili emriyle al. Bu mertebede kısmetlerin sana doğru sevk edilir. Amir sana emreder, seni nehyeder. Fiil de sende hareket eder. Müslüman topluluklar üç sınıf halindedir. Bir. Avam tabakası. İki. Seçkinler, havas tabakası. Üç. Seçkinlerin de seçkinleri, hassul has tabakası. Avam tabakası, zahiren şeriata yapışan müttaki Müslümanlardır. Bunlar şeriatın zahiri ahkamına yapışırlar. Ondan asla ayrılmazlar. İzzet ve celal sahibi Allah'ın Haşr suresi yedinci ayetindeki şu kavliyle amel ederler. Allah'ın Resulü size neyi emrettiyse onu tutun. Neyi de men ettiyse ondan da sakının. Avam tabakasından biri için bu durum hasıl olur ve hem zahiren hem de batinen bununla amel ederse, o kişi münevver bir kalbe sahip olur ki artık eşyayı bu kalple görür.
Şeriatın elinden bir şey aldığı zaman ise kalbi müstagni olur ve izzet ve celal sahibi Hakk'ın ilhamını talep eder. Zira onun ilhamı her şeye şamildir. İzzet ve celal sahibi Allah Şems suresi sekizinci ayetinde şöyle buyurur. Ona, nefse hem kötülüğü hem de takvayı ilham etti. Bu mertebedeki kişi Allah'tan korkar, takva sahibi olur ve izzet ve celal sahibi Hakk'ın ilhamını bekler. Bunun alameti dinin emirlerinin zahirine yapışmaktır. Bu da kişinin kazanmış olduğu mal, mülk ve varlığın kendisinin emeği ve alın teriyle helalinden kazanılmış olması neticesini verir. Daha sonra bu kişi kalbinin nurlanmasını bekler ve bu durumda kendi katındakine nazar eyler. Bütün bunlar o kişinin kalbi dünyadan ve insanlardan sıyrılıp yine dünyanın hayat çöllerini aşarak ve deryalarını geçerek imanının ve tevhidinin kuvvetlendiği sırada şeriatın bütün hükümleriyle amel etmesinden sonra meydana gelir. İşte bu anda şafak atar, sabah olur, iman nuru gelir. İzzet ve celal sahibi Rabbine yakın olmasının nuru zuhur eder. Amel nuru, sabır nuru, teenni ve sükunet nuru zuhur eder. Fakat bütün bu semereler şeriat hükümlerinin tamamen ve bir hakkın edasından sonra ve bu hükümlere uymuş olmanın bereketine hasıl olur.
Seçkinlerin de seçkinleri olan ermişlere gelince, bunlar her fiil ve hareketlerinde önce şeriatın o konudaki hükmünü talep ederler. Daha sonra da İzzet ve celal sahibi Allah'ın emrine, fiiline, harekete geçirmesine ve ilhamına bakarlar. Bu üç sınıf insanın yollarının haricindeki yollar helak içinde helaktır. Maraz içinde marazdır. Haram içinde haramdır. Dinin temelinde bir ağrıdır. Kalbinde bir musibettir. Bedeninde bir hastalıktır. Ey ahali! İzzet ve celal sahibi Allah'ın sizdeki tasarrufları, neler yapacağınızı ve nasıl ameller işleyeceğinizi size göstermek içindir. Acaba imanınızda sabit kalıyor, sıkıntılar karşısında sebat gösteriyor musunuz? Yoksa hemen dönüveriyor ve dağılıveriyor musunuz? Acaba daima hakkı tasdik noktasında mı bulunuyor, yoksa tekzip mi ediyorsunuz? Kadere rıza göstermeyenle arkadaşlık olunmaz. Ona uyulmaz. Başa gelen kazalara razı olmayandan razı olunmaz. Vermeyene verilmez. Ey cahil! Sen dilediğini tagyir etmek, tebdil etmek, değiştirmek istiyorsun. Sen ikinci bir ilah mısın ki İzzet ve celal sahibi Allah'ın sana uymasını istiyorsun?
Bu kuruntu ve hakikatin tam tersidir. Allah sana değil, sen Allah'a uyacaksın. Bu kuruntunun aksini düşündüğün, yani Allah'ın sana değil, senin Allah'a uyman gerektiğini kabul ettiğin zaman doğru yolu bulmuş olursun. Eğer kaderler olmasaydı, yalancı iddiaları bilemezdin. Tecrübeler esnasında cevherler ortaya çıkar. Nasıl ki nefs, izzet ve celal sahibi Hakk'a karşı çıkıyor, onu dinlemiyorsa, aynen bunun gibi sen de nefsine karşı çık. Sen de nefsini dinleme. Nefsine karşı çıktığın, onu dinlememe iradesine sahip olduğun zaman, hak olmayan hususlarda başkalarını dinlememeye de muktedir olabilirsin. Dinin men ettiği kötülükleri ancak imanının kuvvet derecesi nispetinde bertaraf edebilir, önleyebilirsin. İmanının zayıf olması halinde ise dinin men ettiği kötülüklere karşı çıkamamanın verdiği zayıflık ve acz içinde köşende oturursun. İmanın ayakları cin ve insan şeytanları ile karşılaşınca sabit kalıp sarsılmayan ayaklardır. Yine imanın ayakları belalarla afetler karşısında sabit kalan ayaklardır. Senin imanının ayaklarında sebat yok. Öyleyse müminlik iddiasında bulunma.
Allah'tan başka her ne varsa hepsini kalbinden çıkar at. Yalnız Yaratanı sev. Kalbinde yalnızca bütün kainatın yaratanına yer bırak. Eğer o senin kalbinden çıkarıp attığın şeylerden birini sana sevdirmeyi dilerse bu olur ve sen o şeyde mahfuz kalırsın. Zira hiç şüphe yok ki sevdiren odur, sen değilsin. İşte bunun içindir ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Bana sizin şu dünyanızdan üç şey sevdirildi. Güzel koku, kadınlar ve göz bebeğim namaza dikildi, namazla mesrur kılındı. Bunlar önceleri sevilmezken sonraları Resulullah'a Allah tarafından sevdirilmiştir. Sen de kalbini masivadan, yani Allah'tan başka her şeyden temizle ve arıt. Ta ki O bunlardan dilediklerini sana sevdirsin.